Gaziantep iki bin elli yılı bir bölü yüz bin ölçekli İl Çevre Düzeni Planı yaklaşık altı yüz seksen beş bin hektar hizmet alım işi ihalesine hoş geldiniz. İhalemize üç istekli teklif vermiştir. İsimlerini okuyorum hemen. bir. Utta Planlama Projelendirme Limited Şirketi. iki. Ege Plan Planlama Limited Şirketi. üç. A N D Harita İmar Planlama Limited Şirketi. Utta Planlama Projelendirme Limited Şirketi'nin teklifiyle ihalemize başlıyoruz. İsteklinin teklifi sekiz milyon Türk Lirası. Teklifine uygun diyoruz. Teminat mektubu yeterli, uygun diyoruz. Değil mi? Yeterlilik bilgileri tablosu var. Ege Plan Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz. İsteklinin teklifi yedi milyon Türk Lirası. Uygun diyoruz teklifine. Teminat mektubunun miktarı yeterli, uygun diyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosu var. Son olarak A N D Harita Limited Şirketi'nin teklifiyle devam ediyoruz. İsteklinin teklifi üç milyon sekiz yüz elli bin Türk Lirası, uygun diyoruz. Teminat mektubunun miktarı yeterli, uygun diyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosu var. Üç isteklinin de teklifini başarıyla açmış bulunmaktayız. İdaremizin bu iş için belirlemiş olduğu yaklaşık maliyet on bir milyon sekiz yüz bin Türk Lirası.